Evet arkadaşlar. <clears throat> Yeni bir oyuna daha başladık. Bu seferki görevimiz kovalama görevi. O yüzden Gen Rush yapacaklar. Bu yüzden burayı engelleyecek herhangi bir durum görmüyorum. Amaç adamları kovalamak. Uzağa çekiyor, diğer adam gen'e gelecek çünkü. Biri totemleri temizliyor. Kaçıyor, tamam. Ve adam kendini öldürdü. Hayret. Tunnel'lamadım, bir şey yapmadım. Seni astım, camplamadım, saldım. Başka yere geldim. Böyle bir şeye gerek var mıydı? Oyunumuzun içine ettin şu an. <clears throat> Neyse. Burası Infinity. Buraya bir kere girdik mi çıkması çok zor. Hay. Ama ben salak değilim. Çünkü bu Infinity'yi ben de kullanıyorum. Burası muhteşem bir Infinity arkadaşlar. Eğer şu hook var bakın orada. O hook'un orada bir araba oluyor genelde. Bu kaçıncı harita? Üçüncü harita. Galiba 4 ve 2'de oluyordu o. Eğer o arabayla o Infinity'yi birleştirebilirsiniz. Yani 2 gen. Takımınız iyiyse 3 gen. Rahat 3 gen kovalatırsınız. Arkada biri var da yapsın o gen'i. Kate, sıra sende, gel.
Burası çok yanlış bir yer. Yanlış girdim buraya. Aynen. Şimdi neredeler? Şu gen biraz ilerlemişti. <clears throat> Bir dakika. Ya yanlış yere gittim. Olsun. Ha şu genti arkada ileride. Ay kafam karıştı. Neyse Shack'tekine bakalım. Shack'tekini de yapan biri vardı. Boş. Buraya bakalım. Bu arada tuzakları yerleştirmiyorum genelde. Bunu fark ettim. Çünkü adamlar çok fazla zorlamıyor. Tuzak yerleştirmeyi de unutuyorum. Burası Infinity. Gene girecekler buraya. Adamı niye kimse kurtarmıyor? Tamam gidiyor kurtarmaya. Ace o sen misin? Abi o kadar dakika ben lobi bekledim. Bunun için mi bekledim? Challenge gelsin. Biraz zor takım gelsin diyoruz. Ama şükür bu da güzel. Benim sinirlendiğim nokta, hani bazıları diyebilir ki ya tamam hadi takım kötü geldi. Sen de easy puan kasıyorsun falan diyebilir. Ya ben tamam bunda sıkıntı yok da ben istiyorum ki iki takım da eğlensin. Mesela bunlar şu an eğlenmiyorlar. Kesinlikle eminim bunlar şu an eğlenmiyorlar. Çünkü bunlar olması gerektiği rankta değiller. Sorun o. Boosted ranklar yani. Arkada biri mi vardı?
Tamam. Mesela demin bir maç oynadım Hillbilly ile. Bir tane görev vardı, onu yapıyordum. Video çektim mi onu çekmedim mi bilmiyorum. Adamlar yaklaşık 2 dakika içerisinde 3 gen bitirdiler. Yani sıkıntı yok. Niye üstüme geliyorsun? İşte bundan bahsediyorum. O takım hem gen yapıp hem looplamasını biliyorlardı. Bu takım çok farklı. Çok da fazla üstlerine gitmek istemiyorum. Yani iyice sıkılmasınlar. O yüzden o adamı yerde bırakıyorum, kurtarsınlar. Nia büyük ihtimalle Infinity'ye girecek. Şu arabayla birleştirecek. Nia Loop'ta iyi oynuyor. Sıkıntı yok. Ama bu yaptığı çok saçmaydı. Light var. Light olduğunu tahmin ettim. Tuzak koydum. Yavaşladı. Easy. Survivor'ın oynanışından nasıl oynadığını anlayabilirsiniz arkadaşlar. Bu o kadar zor değil. Perklerini tahmin edebilirsiniz. Mesela SBF oynayanlar, yani genelde bizim Türklerin yani %60'ı 70'i Survivor main'dir. Çünkü katil oynayamıyorlar genelde. Ki katil daha eğlenceli bana sorarsanız. Hem daha da bir dakika adam gelmiş. Hem daha da fazla puan veriyor. Camplamıyorum seni, merak etme. Burada biri var sadece. Çıkıyorum, tamam. O yüzden nasıl biz Survivor oynarken katillerin perklerini tahmin ediyoruz. Bu şekilde siz de Survivor'ların perklerini tahmin edebilirsiniz. Infinity'ye bakın. Bir kere girdim. Infinity'yi kapattım. İkinci de o kadar uzun beni looplayamayacak gibi geliyor. Evet, şu an hiç kimse jeneratör yapmıyor. Gel. İyileştiysen sıra sende. Sen takılmaya devam et. Sana gelmeyeceğim. Palet indir. Ah, arkası dönükken vuracaktım da neyse. Bakın şimdi izleyin.
<laughs> Adam aşağıda. Diğeri de burada. Pencereden zıplar. Zıplamadı. Çok fazla üstlerine gitmeyeceğiz aynen. Beni döndürüyorsa biraz döndürsün. Diğer adam kurtulsun yeter ki. Ondan sonra yavaş yavaş belki duruma göre öldürmeye devam edebiliriz. Çok uzadı çünkü oyun. Normalde katil oyunun dediğin en fazla 10, 11, 12 dakika falan yani. Seni duyabiliyorum. Koştuğunu da görebiliyorum. Ama sen yerde kal. Asmayacağım zaten. Ay. Burada mısın? Yokluyoruz. Hayır. Buradalar. Aa, Kate sıra sende artık, yeter değil mi? Gel. Hayır, seni duyabiliyorum. İçeriden dümdüz koştuğunu da duyabiliyorum. Şu an palete gidersen alırım seni. Aynen. Bir kişi daha gitti. Diğerleri orada heal'leniyor. Şurada heal'leniyorlar. Gideyim yanlarına. Sıra sıra gidiyorum. O yüzden yani bir kişi beni tanımadın falan demesin diye. Çünkü çok kötü oynuyorlar. O yüzden o adamı saldım arkada. Şuna bakar mısınız? Bu hareketi yapmayın abi. Paleti indir. Ya da indirme. Şimdi gidip Ace'i alacağız.
Oyun bayağı uzadı. Ben zaten çok uzun oyun çok uzun olunca geriliyorum. Katil oyunu en fazla bir 10 dakika falandır yani. Ondan sonrası biraz beni yoruyor, geriyor. Yeter artık diyorum, direkt öldürmeye başlıyorum. O yüzden artık şu an zorluyorlar beni. Saklanıyor diğer adam da. 4 kill almak istiyorum çünkü hak etmedi kaçmayı. Bu tarafa gidiyorsun, buralarda mı? Neyse, barbeküyle görürüz artık kaçabilirse. Şu an hatch de yok zaten. Ya yakınlarda ya dolaba girdi. <clears throat> Kaçtı. Okulun orada çıkmış olabilir hiç. Yani çok rahat alabilirdim onu da. Biraz ağır oynadık. Ben de çünkü gerildim yani çok fazla sürünce oyun. GG. Kaçan kim? Rank 6 ama boost rank 6. Aa, anahtarı da varmış zaten. Rank 4. Rank 4. Bunlar nasıl rank 4 ya? Rank 8. Bu kendini hemen öldürdü. Yazık oldu. Neyse. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Lütfen videoyu beğenip paylaşın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.